Türk Havacılık ve Uzay Sanayi 2023'ün ilk çeyreğinde teslim edilmek üzere Nijer'le 2, Çad'la 3 adet Hürkuş satış sözleşmesi imzaladı. Havelsan ve Yonca Onuk Tersanesi işbirliğiyle geliştirilen silahlı insansız deniz aracı Sancar, ilk testlerini başarıyla tamamladı. Aselsan, aviyonik sistemleri içeren yaklaşık 32 milyon dolarlık uluslararası satış sözleşmesi imzaladı. Hafif silah üreticilerinden Canik, 10-13 Kasım 2022 tarihleri arasında İtalya'da gerçekleştirilecek olan İTPA Avrupa Şampiyonası'nın ana sponsoru oldu. 21-25 Eylül'de Güney Afrika'da gerçekleştirilen Afrika Havacılık ve Savunma Fuarı'na Türkiye'den 25 firma katıldı. Türkiye'nin insanlı ilk uzay görevi için TÜBİTAK Uzay'la eğitim ve uçuş hizmeti verecek Fransız şirket Axiom Space arasında anlaşma imzalandı. Sualtı akustik sistemleri üreticisi Armelsan'ın yeni Ar-Ge merkezi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un da katılımıyla Teknopark İstanbul'da açıldı. Saha İstanbul'un üyeliği Uluslararası Uzay Federasyonu Genel Kurulu'nda onaylandı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, çip konusunda Malezya ile işbirliğine gidildiğini söyledi. Kale Kalıp'ın geliştirip ürettiği 7.62 mm yarı otomatik keskin nişancı tüfeği KMR-762A2'nin fabrika testleri başarıyla tamamlandı. Savunma Sanayi Başkanlığı ile Aselsan arasında 1 milyar 49 milyon lira bedelli yapay zeka destekli Jandarma Kent Güvenlik Yönetim Sistemi Projesi Sözleşmesi imzalandı. TÜBİTAK MAM'ın düşük frekanslarda çalışan yeni bir multistatik sonar sistemi geliştirdiği belirtildi.